Arkadaşlar bugün Final e, Five Nights Freddy's Help Wanted'in ikinci bölümündeyiz. Maalesef geçememiştik gün biri. Hmm, neydi ben biraz ayarlamalar falan yaptım. Bu e, bunlar sayesinde bak oyun daha güzel. Şöyle. Hop. Ben de o güzelim. <laughs> ne bakıyorum Bonnie. <laughs> Önceki bölümde bize jumpscare atmıştı. Cupcake yiyeceğim. Eymen, ben cupcake'i ağzımda tutacağım. Eymen. Cupcake yedi. Yakında cupcake de beni Bu hareket mi etti bana mı öyle geldi? Tamam size bakmayacağım ben cupcake'imi yiyorum. <laughs> Okay. Kind of legal thing, you know. um, to Aç guys, pizza. para Aç. Allah'ım para alamıyorum. Para, para, para is istiyordum. Neyse yes, bir bakayım. Birisi kaybolmuş tabii ki de burada. Ben oyunu daha önceden oynadığıma rağmen geçemedim hala. As as the the <gülüyor> <pizza> <gülüyor> bla bla bla. Now that might sound bad, I know. But there's nothing to worry about. Uh the animatronic characters here. İki vereyim çetverimsin. Benim Boni, nerede? Korkutuyorsun beni boni. Bon, Çıkamıyorum. çıkam, Ne bakıyorsun? They'll probably try to force me stuff inside a Freddie Fazbear's suit. Um now that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't built with cross beams, wired, electronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your hand for screen press inside the problem. Kaçta bitiyor? Kaçta bitiyor? E üç gün Ben bende. İlk gece kaçta bitiyor? Oğlum benim. Oğlum burada üç yazıyor benim. Ben daha yeni başladım. Bana Bana Sok, ee, sok. Sol kapıdan geliyor diye biliyorum da. Dört oldu. Şş, ha, Kapat! Ha, bon, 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 kanka boni benim kapımın

Foxy çıkmış benim yerimden. çıka, çıka. Aa! çıka burada. Bu burada yaklaşmış yapıyorsunuz? Hadi sekizinci olsun 8. Yok altı olsun altı olsun. Geç yes, geçtim. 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 Kanka. Kanka son ikinci geceyi zor geçtiysen ben geçemem. <laughs> Çok arayacağım. Yam yam. Bas küçük küçük. Ben başka bir şey oynayacağım. Fnaf 2. Var. Bak. Oğlum baksana. Vent falan var. Oğlum bir şey var mı? Ha değiştirebiliyorsun. Yani hepsini oynayabiliyoruz. Hep vent etti. Ben FNAF 1, FNAF 2, FNAF 3. Ben de sıra sıra. Part 2'ye geçtik. <laughs> Korku yarattık. Ee, orada bir şey mi vardı? 2. <laughs> <İki. gülüyor> e, neydi? Birinci oyunu oynuyorum. E, birinci oyunun ikinci gelişindeyim. O anlamda dedim. Oğlum ben geçemedim ki birinci geceyi bir türlü. Önceki bölümde takılmıştım. Burada bir şey mi gördüm ben?

Mm -hmm. so, mm -hmm. not danger, uh, it's uh, me. Also uh, it's me. Oh. in pirate code, from time to time. The character in there seems unique and then he becomes more active if his cameras remain off for long periods of time. Yeah, I guess he doesn't like being watched. But I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control. Uh talk to you soon! Yedi beni, yedi beni. Keşke açmasaydım. He. En <laughs> baştan başlayacağım ya. Yoksa <laughs> Yo, Sağ, kapıdan. Şaka şaka sol kapıdan. Vallahi sol kapıdan. Senin ekranını hem kendi ekranını hem de senin ekranını izliyorum. i̇nşallah en yakında en, inşallah en yakında neydi sesim düzelecek Ses, işte. videolardaki. Hadi birinci gece geçsin. İlk.

O ne baba? Bu ne baba? Şöyle bir ekran görüntüsü alayım da sen. Bak... <laughs> Soksi hareket verdi. Ondan sonra bu... Çıkar. Ben de korkuyorum. Yapamıyorum. Arkadaşlar benim de bu video bitsin. Ee, üçüncü gece geçeceğim ben video dışı. Hadi bay bay. Nam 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 nam.